Senin de dün yaptığın haberde en dikkat çeken şeylerden biri de ki herkesin toplumun da bildiği bir şey, çetelerin polislerle işbirliği içerisinde olması ve ailelerin tüm şikayetlerinin geri çevrilmesi, herhangi bir müdahalede bulunulmaması. Öncelikle ailelerin mücadelesi ve polis çete işbirliğini nasıl değerlendiriyorsun? Bununla ilgili nasıl aktarımların olur?
Öncelikle bu çete yapılanmalarının yoğunlaştığı yere dikkat çekmek isterim. Benim haberini yaptığım yer Milas. Muğla'da özellikle Kürt yoğunluğunun en çok olduğu ilçelerden birisi Muğla içerisinde. Dolayısıyla da burada daha önceden de bir fuhuş çetesi davası olmuştu SFY'nin. Bu davayı da yoğun bir şekilde takip etmiştik. Yine o davada yani burada sadece çocuklara yönelik, yani sadece uyuşturucu yok, aynı zamanda fuhuşa düşürme, fuhuşa sürükleme gibi durumlar da söz konusu. Yine aynı şekilde SFY'nin mücadelesinde Muğla'daki hem karakolun hem adli makamların SFY'nin başvurularını almama işte ya da bir şekilde hukuksal olarak boşa düşürme çabaları sergilenmişti. Benzer bir şekilde yine bu haberinde yansıttığım ailenin de çocukları için verdiği mücadelede bunu görebiliyoruz. Şöyle ki yani çocuğu kaçırılıyor. Zaten isterseniz şöyle baştan anlatmak isterim konuyu. Burada müthiş bir ağ var. Çok geniş bir ağ. Muğla'nın her tarafına, hani sadece Muğla'yla da bağlı bir ağdan bahsetmiyoruz. Türkiye'nin her yerine yayılmış bir ağ var. Biz haberde çok detaylara yer vermek istemedik özellikle. Çünkü biraz da yöntem göstermek gibi olacaktı faillere ya da işte bu nedenle de birçok detayı çıkarttık ama hani bu o detaylarda şunu da görebiliyorduk. Mesela fuhuşa sürüklenen bir kız çocuğuyla aslında ben görüşmek için gitmiştim. Fakat bu aileyle röportaj yapabildim sadece. Aileyle görüşebildim. Aslında görüşmek istediğim kişi bir kız çocuğuydu ve 16 yaşlarındaydı. Yani ben onunla görüşmeye gidene kadar çocuğu Antalya'da başka bir ağa sürüklemişler. Başka bir yerini değiştirmişlerdi yani. O kişiyle, o kız çocuğuyla görüşememiş oldum ve onun yerine bu bahsettiğim AB ismini AB diye değiştirdiğim kadın arkadaşla görüştüm. Çocuğuyla ilgili olarak görüştüm.
Dediğim gibi çocuğu kaçırılıyor. Hani 14 yaşındayken, 15 yaşındayken yine başka çocuklar eliyle uyuşturucuya başlatılıyor. Ama bu çocuklar da yine kendileri tarafından başkaları, yani abi diye adlandırdıkları kişiler tarafından çalıştırılan ve aslında ağa sürükleyen, o uyuşturucu ağına, o mafya ile işbirliği olan kişiler tarafından yönlendirilen kişiler ve bağımlı olmuş kişiler, çocuklar. Onların eliyle uyuşturucuya alıştırılıyor ve bağımlı hale geldikten sonra o maddeyi bulabilmeleri için farklı tekliflerle geliniyor. Mesela işte ya para veririz ya da uyuşturucu veririz satarsın şeklinde. Kız çocukları özellikle fuhuşa sürükleniyor ve şikayet için karakola gittikleri zaman da ya oyalanıyor ya işte geçiştirilip gidiliyor ya da işte mesela bu bahsettiğim AB ismini verdiğimiz kadın arkadaş çocuğu kaçırılıyor ve çocuğu telefon edip hani tehdit ediliyor. Annesinin katledilmesiyle kendisiyle tehdit ediliyor çocuk ve bu nedenle de o ağdaki kişilerle çalışmak zorunda kalıyor. Dolayısıyla da anne bu faillerin, bu mafya bağlantılı kişilerin telefon numaralarını buluyor. Gidiyor karakola veriyor ve karakol, hani karakoldaki memurlar arayıp işte siz failleri arayıp çocuk yanınızda mı değil diyorlar. O zaman tamam sorun yok diyorlar. Bakın işte çocuk orada değilmiş, geri döner deyip gönderiyorlar. Yani aslında aynı zamanda aşağılıyorlar da, hani şey diyorlar, sen abartıyorsun, 15 yaşında çocuk gezmeye çıkmıştır gibi hani bir şekilde oyalıyorlar. Ve bu kişiler şunu da söylüyorlar. Yani en sonunda çocuğun bir şekilde kurtarıyor ellerinden ama bir kere bağımlı olmaya başlamış ve sürekli evlere gelip gidiyor. Yani bir şekilde çocuğa ulaşılıyor ve en sonunda çocuk hani ailesini yani gerçekten çok zor durumda çocuklar. Yani hiçbir şekilde karakolda hiçbir hem başvurusunu almıyorlar hem de hiçbir şekilde delilleri de karartması yönünde aileye telkinde bulunuyorlar ve fail olan şeyler, mafya bağlantısı olan bu çete üyeleri şey de diyorlar, bize bir şey olmaz, biz daha önceden uyuşturucu da yakalattık, işte silah da yakalattık, bunun dışındaki şeyleri de yakalattık, hani o satışta kullandıkları şeyleri de yakalattık ama bize hiçbir şey olmadı. İstediğin yere başvurabilirsin, sonuç alamayacaksın diyor ve gerçekten de kadın bütün mücadelesine rağmen hiçbir yanıt alamıyor. En sonunda CİMER'e başvurduğunu söyledi aile, kadın.
Aslında örgütlü bir polis çete işbirliği alenen açık ve ortada.
Kesinlikle.
Yani bunu ben söylemiyorum. Kadın söylüyor zaten. Hani ben failler işte bu mafya çeteler bana bunu söylediler. Ben böyle olduğuna inanmadım. Polise gittim. Fakat polis benimle ilgilenmedi. Ve üstüne üstlük bu çocuk, yani bu çocukları azmettirenler, yani çocukları kullanan bir çeteden bahsediyoruz. Yani sana uyuşturucu verir satarsın veyahut da işte sana bir miktar işte ciddi çocuklar için çok yüksek gelecek bir miktar para teklif edip gaspa, işte onun dışarısında uyuşturucu satmaya ya da işte yeri geldiğinde hani tetikçiliğe varana kadar bir çetelenmeden bahsediyoruz. İşte geçen 11. yargı paketinden bahsettik ve çocukların cezalarının yükseltilmesinden bahsediliyordu maddelerden birisi bunu geçiyordu ama çözüm değil. Çünkü bu çocuklar, annenin başka söylediği şeyler de vardı. Hani çocuğun bir kere başlarda böyle değildi. Daha sonrasında o çetenin içerisine girdikçe, çete tarafından çevrelendikçe o çetenin şeylerine onlarla aynı şekilde davranabilmeye, onlardan biri olmaya, hani benim elimden kaymaya başladı çocuk diyor yani açıkçası.
Evet.
Çocuk ailenin himayesinden artık o çetenin elemanına dönmeye başladı. Başta tehditlerle başlarken zamanla alışıp artık onlardan biri olmaya başlıyor ve artık aileye de yöneliyor. Şiddet eğilimleri gösteriyor. Yani gerçekten ciddi problemler yaşayan bir çocuk haline geliyor ve şu anda aile bundan kurtulabilmek için çocuğunun tedavisi için başvurularda bulunuyor. Tedavisi için bile yardımcı olmuyorlar. En sonunda böyle gasp ve benzeri sadece uyuşturucudan dolayı değil, yani çocuk farklı suçlara da bulaşmış, yani bulaştırılmış bir çocuk.
Evet.
Bu yüzden de birkaç sefer cezaevine de giriyor. Hem uyuşturucu kullanmaktan hem gasp ve benzeri suçlardan, buna bağlantılı olarak gelişen suçlardan dolayı giriyor ve cezaevinde de, yani dilerseniz orayı da açabilirim.
Evet Melike.
Bununla ilgili de çok derin bilgiler verdi.
Süremiz biraz kısıt. Süremizi maalesef doldurduk. O yüzden son birkaç cümleni alayım. Bu çok uzun bir konu çünkü. Daha da üzerine konuşmak ve değerlendirmek gerekiyor. Ancak maalesef bu bültenimizin süresi doldu. Belki daha sonra bir daha üzerine daha uzun konuşabiliriz.
O zaman şu şekilde toparlayayım ben. Yani bu hem cezaevinden tutun, yani okuldan şeye kadar, hani mahkemesine kadar, adli mercilerine kadar, adli mercilerinden çete yapılanmalarına kadar, çete yapılanmalarından karakoluna kadar bütün yani çocuklar çevrelenmiş durumdalar aslında. Müthiş bir cenderenin içerisindeler ve bunun kurbanı olan da kadınlar ve çocuklar oluyor. Çünkü bir çete var ve bu çete çocukları kullanıyor.
Çünkü onların suçu az olacak ya da işte bu tür mantıklarla yapılıyor ama burada hani 11. yargı paketinden bahsetmiştik. Ve oradaki şeylerden biz çocukları cezalandırmakta ama asıl failler hep arkada kalıyor. Asıl failler, gerçek failler hem mahkemeler tarafından hem devletin farklı organları tarafından korunuyor. Bu örnekte de bu Muğla'daki yaşanan annenin anlattığı konuda da yine bunu çok çarpıcı bir şekilde görebiliyoruz.
Evet. Evet.
Gerçekten çok fazla detay var ve bu sadece buzdağının görünen yüzü diyebiliriz.